Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve Life is Strange Episode 3 bölüm 4, 5, 5, 5, 5 olması lazım. Artık 5 olması lazım arkadaşlar. Takipte edemiyorum son zamanlarda <laughs> videoların sayısını bir sürü çektiğim için. Devam videosu tabii ki de siz bundan öncekileri izlediyseniz zaten devamı geldiğini anlamışsınızdır. Bir önceki videolar için tabii ki de her zaman gibi açıklama kısmındaki daha fazla Life is Strange videolarına ulaşabilirsiniz. Oradan oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Ondan sonra bundan önceki bölümden kısaca bahsetmek gerekirse bundan önceki bölümde biz tabii ki de yani Chloe'nin üvey babası olan David'i ortaya çıkardık. Bütün pisliklerini anlattık. Joyce'a da anlattık. Joyce de bizim tarafımızda durdu. Joyce de Chloe'nin annesi. Chloe de bizim en yakın arkadaşımız ve hep beraber 3 kızla beraber, ben de artık kız oldum oyun içinde, <laughs> lanet olsun. 3 kız olup direkt David'in başına sardık ve ona bütün kötülüklerini yüzüne yüzüne vura vura kenara attık. Otele git dedi en sonunda Joyce, git biz bu olayı çözene kadar sen otelde kal dedi. Baya kadınların son nokta tribidir bu. <laughs> O noktaya getirdik artık olayı ve her şeyi anlatmış olduk. Bütün pisliklerini de öğrenmiş olduk. Şimdi ise Frank, yani Rachel Amber'ın kaybolmadan önce buluştuğu, hatta takıldığı düşünüldüğü Frank diye bir tane çocuk var. Hatta şeyin de borcu var biliyorsunuz. Chloe'nin de 4000 dolar Frank'e borcu var. Yanlış hatırlamıyorsam o Frank'tir umarım. Şimdi onu çözmeye çalışacağız. Frank'in arabasına gizlice gireceğiz. İçinden umarım kayda değer bir şeyler bulabiliriz. Ki bulursak bu bizim için güzel olacak. Çünkü senaryo her şey buna bağlı. Bulmazsak tabii fotoğraflar arayacağız. Gizli fotoğraflar. Aa, bu arada garajda geçen bölümde fotoğraflara bakmamıştım. Aa, lanet olsun. Lanet olsun adamım. Neyse devam edelim o zaman. Resume game diyorum.
Me. Then you come in and rewind so Frank doesn't see me.
Tamam.
Then you can tell Frank he needs to check out his RV, and then you rewind after you get the key, and
Evet, gerisini getiremedi.
Chloe, I got this. I'll be right back.
Anladım dedi. Boş ver dedi.
Don't let my epic plan get in the way of yours. I'll try to scrounge up a Scooby snack to distract his mangy mutt.
Hadi gizlice. Büyük ihtimalle Chloe girecek. Ben baştan dinlemedim, okumadım.
Now to find the quick and easy way to snag Frank's keys.
Evet, anahtarını almamız lazımmış. Onun için ne yapacağız?
What the hell is this?
Locked.
Lock tabii ki de. Önce çevreyi bir yoklayacağım. Sen ne yapıyorsun ya? Çöplükte falan.
I hope she finds a nice T-bone to keep the doggy busy.
Ha, köpeğini oyalamak için bir tane şey kemik arıyormuş. Abi her yerde kuşlar ölüyor ya. Ne oluyor?
What is going on here?
Her yerde kuş var. Bizim araba. Fotoğraflık malzeme arıyorum aslında ben şimdi. Burada bir tane teyzemiz oturuyordu arka tarafta. Ta ikinci epizottan hatırlayacağımız yine kuş.
Look at me now.
Look at all these flyers.
Babadan mesaj geldi. Maxine, Pop here. I'm sorry I haven't got in touch sooner. I know your mom is very proud of you for saving that girl. I am, as am I, as am I. We have <laughs> no doubt sending you the Blackwell was the best thing you ever demanded. We do. It makes so proud to read about you in the news and see actual video of you walking down from the roof with that girl diyor. Evet, güzel. And if you want to come back home now to relax and maybe to go high school around here, the door is wide open. Teşekkür ederim babacım dedik. O da tabii ki de kutluyor bizi.
It's so sad that I'm going away from
Seni görmek çok onur verici bir şey. Çok onur duydum seninle falan dedi.
Good morning.
Hayatını kurtardığın için Kate'in.
How's the fish today?
Don't ask. First the snow, then an eclipse. What's next? A tornado?
Balığı sorduk. I hope not diyelim.
I hope not.
Could be worse. We could get one of those California quakes.
Çok berbatmış balık malık.
True.
Deniz de kötüymüş.
Well, I'm feeling a little dizzy now.
Bu aralar her şey şeyde de hava durumunda da bir değişiklikler oluyor
Hope you catch the big one today.
I better.
sürekli.
Too late to switch careers now.
Grease no.
See you around, kid.
No grease. Abi foto. Aa, foto foto foto. Tamam, bir tane fotoğraf bulduk. Güzel.
Hey, no photo girl.
Ne? Yapma be abi. Çekin bir fotoğraf ya lütfen.
Hey, how's it going?
Peachy. Interview over.
Bitti dedi. Bad day. Worst interview. Değecek buna değecekti.
Worst interview ever.
Ha.
Work is dried up around here, and I have bills to pay. Time is money to a guy like me.
Oha lan.
That sucks.
Para ver dedi.
Wish I could drive right out of Arcadia Bay. Whole town is crumbling. Snow, eclipse, and a slut trying to commit suicide.
İş yok, güç yok. O yüzden para yokmuş. Sıkıntı.
Maybe you should leave then.
What if I could? And even that shifty Rachel What's-Her-Face asked me once if I'd drive her to Los Angeles.
You knew Rachel Amber?
Herkes tanıyor bu Rachel'ı ya.
Can you tell me about her?
Los Angeles'a gitmem söylemiş dedi.
Nope. Christ, why don't you get a real job instead of homework? I'd love to see you Blackwell turds try to drive my 1977 Needham 18-wheeler out there. Like I said, interview over.
Yapma be. Fotoğraf lazımdı bize ya. Geri sarsak. Şimdi shift'le oluyor. Evet. Diğerini diyelim.
Hey, how's it going?
Peachy.
Evet, arabayı biliyoruz diyelim.
Actually, I wanted to ask if that's your bitchin' 1977 Needham 18-wheeler out there.
<laughs>
How the hell did you know that?
Sen nereden biliyorsun bunu dedi. Blackwell Class mı desek, Rachel Amber mı desek? Blackwell Class diyorum.
I took a Blackwell class on the history of truckers.
<laughs>
I always wanted to drive a rig on the road.
Oo, tırcılar.
Finally, a Blackwell With brains. Next time I can hold off the job, I'll let you ride along.
<laughs> Tırcıların hikayesini öğrendim ve hep merak etmişimdir dedi.
Take care.
Şimdi fotoğraf çekebiliyor muyum? Şimdi çekeyim bari ya.
Nope, I don't want to go there.
Ya fotoğraf istiyorum ben.
Do they teach English over at that arty-farty school? I'm done talking. Over and out.
Bir dakika ya. Bana senin tırın fotoğrafı lazım ama nasıl yapacağız onu? Bir dakika, şöyle yapsak. Daha da geri sarsak. Evet. Şimdi fotoğraf olayı var değil mi? Evet. Fotoğraf çekmeden önce bununla konuşacağım.
Hey, how's it going?
Peachy.
Evet. Şöyle diyelim.
Actually, I wanted to ask if that's your bitchin' 1977 Needham 18-wheeler out
Belki ondan sonra fotoğraf çekmemize izin verir diye düşünüyorum.
How the hell did you know that?
Rachel Amber deneyeceğim bu olmazsa.
I took a Blackwell class.
Tamam, geç bunu.
Finally, a Blackwell student.
Şimdi deneyelim. İzin veririm şimdi.
Hey, no photo girl.
Yapma ya. Tamam, Rachel Amber deneyeceğiz şimdi. Hey, no photo girl. Tamam. Lanet olsun, sen bir tırın fotoğrafını çekeceğiz diye neler
Hey, how's it?
Peachy.
yapıyoruz. Geri al, öne git.
Actually,
How the hell did...
Rachel Amber.
my friend Rachel Amber told me about this cool rig in town because I love taking pictures of truckers.
Evet.
You knew Rachel. She sure didn't give a rat's ass about truckers or real work.
Oh, so you must have known her too?
Only from the diner. She was just a gold digger. She belonged in California with all those you know who know whats. Good riddance.
Ne demeye çalışıyor acaba ya?
But you can take pictures of my truck anytime. Take care.
Oo, süper. Rachel Rachel falan. Harika, fotoğrafı kaptık sonunda. Dankeschön. Başka fotoğraflık olay var mı? Independent.
Oh God, that is so embarrassing. I'm gonna get trolled hard.
Yine bird. Aa, fotoğrafta mı çekeceğiz?
So ominous.
Ominous. Aa, pikseller gözüküyor yalnız. Baya fotoğraf bulduk bu arada ya. Ama tabii ölü kuşun fotoğrafını çekmesi de çok enteresan. Ama hayat dolu. Gördüğünüz gibi hava durumundan çok etkileniyor hayvanlar. Evet, Homeless ablaya da geleceğiz şimdi. Tabii önce şuralara bir göz atalım. Belki yine bir şeyler bulabiliriz. Bu kadar kuşun ölmesi de çok enteresan yalnız. Nasılsın ablacığım?
Hi, how are you?
I remember you.
Seni hatırlıyorum.
Max. Can I Get you something from the diner?
I heard about that girl almost jumping off the Blackwell roof.
Size bir şeyler yemek alsam olur mu dedi. Ha, Kate'i duymuş. Kate.
Kate Marsh. I was able to actually talk her down from the roof.
Evet, konuşabilmemi, bir tek konuşabildim dedi onunla.
That was you? If I had a bottle, cheers.
Thanks. Wish I had a bottle for you, but I need to find out who else is involved in this.
O sen miydin dedi. <laughs> Eğer şişem olsaydı seninle çakardım dedi. İçerdik falan muhabbet.
I'm probably a bigger snoop than you.
Yani tebrikler demek hatta.
People pretend to not see me, so I see everybody and everything.
İnsanlar beni görmemeye çalışır dedi ama ben herkes ve her şeyi görürüm dedi. Frank desek.
Frank Bowers knew Rachel. Have you seen him around?
Have you seen him?
I heard him bragging that he took a gun from some trespassers.
Silah almış Frank.
I don't know how he hasn't been arrested yet.
Niye acaba?
Sounds like you know a lot more than me, child.
<laughs> Benden çok daha iyi bildiğini gibi görünüyor dedi.
I just think Arcadia Bay is in trouble.
Maybe you'd like to tell me what you're hiding.
Arcadia Bay çok büyük problemde dedi. Yani sıkıntıda. Öyle hissediyormuş. Tell me the truth.
I feel like I can trust you as much as Chloe, and you wouldn't think I'm crazy.
Ne? Hayır.
Too late for me to judge anybody. Plus, you're not crazy.
I'm just gonna say this. I had a vision of Arcadia Bay being destroyed by a tornado.
Evet.
For real.
Arcadia Bay'in kırıldığı, yani o tornado çıktı.
Could be. Bad mojo is in the air this week.
Tornado neydi? Türk fırtınasının çıktığını gördüm, hayal ettim falan dedi.
Thanks for the warning, Max.
Göründü bana dedi. Evet, söyledik. Sıkıntı yok. Ablamız iyi birisi. Ben yeteneklerinden bahsedecek sandım da onu söylememesi iyi oldu bence. Başka konu?
Thanks for that storm warning, Max.
Başka konu yok, tamam.
And I'll let you know if I find out anything.
Bir şeyler öğrenirsem sana haber vereceğim dedi. Yine kuş. Her yerde kuş. İçeride alacağız. Frank'ten anahtar kapmaya çalışacağız tabii ki de. Var şu fotoğraf olayına bir bakayım ben kaç tane yaptık. Ha, şurada bir tane daha yapacağız şimdi. Yalnız bu kuş neredeydi? Bu odadaydı galiba. Bu ikisi. Bu garajda değildir kesinlikle. Bu garajda olmuş olabilir ama. Umarım garajda değildir. Kaçırmak istemiyorum çünkü o olayı.
Good Lord, bacon.
Abi burada da yok ki.
I'm ready to nosh again. Oh, but I need to get those keys from
Merhaba, merhaba. Warren'dan mesaj geldi. Ne yazıyorsun? I managed to get us bus tickets, had a $5,000 in the world. Tamam, biletler almış falan.
Frank.
Hey Nathan, ne yapıyorsun?
Nathan and Frank together? That's a bad combo.
Nathan ve Frank beraberler mi? Çok kötü combo dedi.
Can't drop any tunes right now. Keys.
Haklısın, anahtar bulmamız lazım dedi. Şimdi bu tarz şeylerle uğraşamam dedi. Ya ben fotoğraf bakıyorum. Niye kızıyorsun hemen?
Forgot about the Fishing Wall of Fame.
Dın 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 dın.
Postcards.
You'd never know how weird this town is without these postcards.
Fotoğraf çekebileceğimiz bir şey yok mu acaba burada? Az önceki iki kişi sanki buradan çıkacakmış gibi, bir fotoğraf çıkacakmış gibi geldi de bana. Look at me now. Her yer look diyor. Look.
You should have jumped, asswipe.
Oha lan, Kate zıplasaydı daha iyi olur demiş.
Shit. What are the other signs then?
Bayağı mesaj göndermişler. Subliminal mesajlar. Subliminal miydi? Öyle bir şeydi. Yani bulutlar karanlık olacak falan filan.
The poster doesn't mention whacked students with guns.
Arcadia Bay ölecek. Can. Spill. Plate. Ne yapsak? Spill. Psst, açalım. Ayo. <laughs>
I just wanted to see what would happen if I did this.
I'm gonna kill you.
Bunu yaparsam ne olacağını merak ettim dedi. <laughs> En kötü yol seçtik be. Seni öldürürüm dedi ama güzel oldu. Dalga geçmiş olduk. Plate. Plate'te de aynı şey olacaktır ama deneyelim. Görmüş olalım.
You eat like a pig.
Sen
Try the floor.
I was eating those beans.
bir domuz gibi yiyorsun. Bir de yerden dene dedik.
Are you fucking insane? I was eating those beans! Ugh.
Ben onları yiyorum. <laughs> Acayip rezil oldu ama. <laughs> Bunu görmeye değerdi gerçekten. <laughs> Hadi çabuk sar şunu ya. Tamam, konuşalım bu sefer. Frank. Hatırladın mı beni?
You have serious balls, little girl.
Sen bayağı daşşak büyütmüşsün kız dedi.
But hanging out with Chloe, playing with guns, and dressing up like Rachel doesn't make you cool or tough. What the fuck do you want?
Rachel'ın en üstünde eşyalarını giyersen onun kadar cool olduğunu düşünme dedi.
Take a picture of me or I'll break your fucking camera.
Küfür ede ede kameranı al git dedi.
How do you know these are Rachel's clothes?
Because she looks beautiful in them and you look like ass. You're lucky I just took that thing from you.
Rachel'ın elbiselerini nereden biliyorsun dedi. Onun olduğunu. Çünkü o çok iyi duruyordu bu elbiselerde.
Grab your keys and let's check out your RV.
Sen ise bok gibi çıkmışsın dedi.
Let's not. You fucking creep me out.
In other words, Max, no keys. Maybe I could chat up that officer, or even Nathan, and then go all Groundhog Day on them until I get the info I need.
Evet, polisi de deneyelim dedi.
There she is, Super Maxine. That's your new nickname, by the way.
Super Maxim. Senin yeni takma ismin bu mu dedi.
Sorry, but you did earn it. We're all real proud of you for helping Kate down.
Seninle hepimiz çok gurur duyuyoruz dedi.
Thanks, Officer Berry.
Kate'e yardım ettiğin için.
I was just lucky. And right on time.
Ben sadece şanslıydım. Orada vakti zamanda oldum dedi.
Kate is who counts.
Ve böylece hallediverdim.
I'm glad you're representing Blackwell Academy.
Blackwell böyle tanıtmanı çok sevindim dedi. Kate Marsh, David Madsen. Next. Ne diyelim?
Da Kate Marsh.
I guess Kate Marsh will be the face of Blackwell for a while.
And you for helping her. That's the kind of school spirit we need more of.
Böyle hikayeleri daha çok duyalım dedi. David Madsen.
I feel like David Madsen represents Blackwell.
Not for long. He's a loose cannon. We all respect him for his service, but he's too eager.
He's eager to be a dick to me and Chloe.
That's true. He was ranting about a stolen gun, and then I tuned out.
Yani David aslında okulun gururunu taşıyan adam David falan
Somebody's always out to get him.
Try interrogating somebody else, Lieutenant Caulfield.
dedik. O da ya baktı zaman dedi. You can use this key information with either Frank Nathan officer. Ne? Nasıl yani? Bir dakika.
What the fuck now?
David is after the gun.
David Madsen is looking for that gun. He might show up on your RV step.
Oh, I'm trembling. I don't need to take his little museum piece.
Korktum. Korkmadım dedi. Chloe's debt. O ne ya? Chloe's debt ne? Deneyelim.
Could I get you to drop Chloe's debt?
Are you supposed to be a smart student?
You'll find out if you do me this favor.
Ha, parasından bahsediyor.
Thanks, Godmother, but I don't need your favors. And Chloe doesn't get any from me.
Gidelim. Başka şans yok. Yine konuşacağız. Yine bilgi toplayacağız. Lanet olsun. Lanet olsun.
What can I do for you, Max?
Weird Town. Nathan Press. Ay hayır.
What can I do for you, Max?
Nathan Prescott.
I thought Nathan Prescott represents Blackwell.
Well, don't make me backwash this bacon. You know what the Prescotts represent.
Taking over Arcadia Bay?
You're not far wrong, Max.
Evet, Prescott'lar hiç de temsil etmiyorlar dedi okulu.
I heard the Prescotts are working on some new big land deals. Mr.
Onlar rezil olduğunu herkes biliyor.
Prescott helped out my family once a while ago.
Bir zamanlar aileme yardım etti diyor Prescott ailesi.
His family had a deal with him that I can't seem to get out of. Man, if I could get one instant replay in life.
Keşke geri döndürebilsem hayatım dedi.
I better finish my bacon first.
Yani mecbur kalmış bir şeyler o zaman ondan. Bir de sonuncuyu da alalım ya. Öyle gidelim bari. Dolu bilgiyle.
We'll chat later, Max.
Ne? Deneyelim.
I shouldn't have said that. I'll need to rewind.
Hadi be. Tamam. Rewind. Rewind. Rewind yapalım. Onu duymamamız gerekiyormuş. Büyük ihtimal. Niye geçemedim? Ha, tamam. Şimdi speak.
What can I do for you, Max?
Prescott Deal Weird Town diyelim.
Do you think Arcadia Bay is a weird town?
Çok garip bir yer mi dedi şehir.
I'd take a normal city with normal problems about now. Makes me sick thinking about it.
Ya sıradan bir şehir, sıradan problemler olan bir şehir dedi herkes gibi.
Well, I heard a rumor you were working for the Prescott family on the side.
Oo.
Jesus, doesn't this town ever shut up?
<laughs> Şaşırdı bu bilgiyi bilmemize.
I don't blame you for being extra worried.
Bir zamanlar Prescott ailesinde çalışıyormuş bu.
Look, sometimes I check up on the Prescott family to make sure they're doing all right. Nathan included. Keep this quiet, Max.
Neyse de bakmış. Bunu nasıl kullanacağız şimdi?
What can I do for you, Max?
Leave. Ya bunu nerede kullanacağız ki biz? Bu bize takılsa acaba böyle dövmeye çalışsa yardım etmez mi?
What the fuck now?
Evet, after the gun close debt. Hadi be. Evet, sen köpek plate desek.
You eat like a pig.
Yardım etmez mi acaba? Polis. Yok, yardım etmiyormuş. Nasıl yapacağız şimdi? Poliste işimiz hallolmadı. Başka bir olaya geçeceğiz. Bunlarla şansını deneyelim.
What the?
Yine olmaz ama.
David
Oh, I'm
Oh, I'm trying. Hayır, hayır, leave. Leave diyelim. Başka bir olay daha bulacağız. Köpeğini falan dışarıda bir arıza çıkaracağız sanırım bence. Gidip arabanın yanına gidip şuradan çıkalım bu sefer.
No reason to go now.
Şimdi gitmene bir sebep yok diyor. Ne alaka? Burada bir şey bulamıyorum ki.
That will be fun to take a road trip to the drive-in with Warren.
Ape.
Max needs more fun.
Nasıl halledeceğiz başka türlü ya? Bunlarla konuşabiliyor muyuz? Nathan. Ha, Nathan Prescott.
Rachel? Whatever the fuck. Oh, look, Max Amber. Nice outfit. Looks like ass on you. Sure hope you're not following me. You're in enough trouble after you got David fired.
Beni takip etmiyorsun umarım dedi. Çünkü zaten başın belada dedi.
Considering we're in a public diner with a police officer right over there, you shouldn't advertise your rage, Prescott.
Oh, yeah?
Polis varken bu kadar da aşırı yüklenme istersen dedi.
You shouldn't have bitch snitched on me to that fucked up principal.
Drugs for sale.
Listen, Nathan. I'll take back everything I said about you. If you hook me up with Frank.
Oo, her şeyi unuturum dedi eğer Frank'le şey yaparsan.
You look like you've never even taken a hit of baby aspirin.
Yardımcı olursan bana dedi.
How do you think I stay wired all night studying? So is it a deal or not?
Calm down, hard up. Deal. You'll get your school supplies.
Ne?
Just go over to Frank and whisper, higher education. He'll hook your ass up.
Abi, iyi bir şey mi yaptık şimdi biz ya? Şimdi çıkabiliyor muyuz? Bir deneyelim.
No reason to go now.
No reason to go now. Bir konuşalım o zaman. Sonra yardıma gelir belki.
What the fuck?
Buy drugs.
By the way, Frank, I was wondering if you had any, higher education.
Evet, satın alma gibi bir şey yapacağız.
Oh, yeah, sure. Do you want the after-school special to go with that? Jesus.
Artık satmıyorum dedi.
Look, I don't sell anything but bottles to feed me and my dog. I work for a living.
Artık çalışıyormuş.
Not like you spoiled Blackwell punks with too much time.
On your hands.
But
But nothing.
Oo.
Don't ever ask me for anything ever again. Ever.
Böyle saçmalıklarla bana bir daha gelme dedi artık.
Back off.
Öyle bir şey yok dedi. Hadi be. Ne yapsak o zaman? Bununla da boşuna mı şey yaptık o zaman? Öyle mi oluyor?
Holy shit, what do you want now?
2 dakika dur, ne? Next. Next ne yapıyor acaba? Rachel and Frank. Ha. Ha, polis.
I heard your dad hired a local cop to keep an eye out on you and Frank Bowers. Like a babysitter.
<laughs> Sana baksın diye polis tutmuş babanı senin arkanda dedi.
Bullshit. My dad doesn't hire. He owns. And these pigs know better than to narc on me.
Do they? I hope that means Frank won't get busted.
Abi bulamadık şu olayı. Aa!
Eventually, he will. Guy's into some freaky shit. He told me once he took a weird blood oath for Rachel.
Aa!
Forget I told you that. Seriously. Now get off my crack, whore. Keep your pie hole shut.
Nerede kullanacağız ki biz bunu şimdi ya? Aa!
What can I do for you?
Leave. Bunu da kullanabiliyor muyuz? Yine bilgi almaya çalışacağız tabii ki de. Konuşa konuşa.
Get a new outfit. And leave me alone.
Git dedi. Tamam, bir daha bilgi almaya çalış.
Damn, I really pissed him off. I need to go back.
Geri sarmamız lazım dedi. Bayağı bir geri saracağım. İlk muhabbetimiz de olmasın. Tamam.
Holy shit.
Blood, oh. O ne be?
Weren't you supposed to keep your mouth shut about the blood oath Frank took for Rachel?
Blood oath? Who? What the fuck? I never told anybody about that freaky shit.
Bunu kimseye söylemedim dedi.
Besides, everybody knows Frank is a liar and a loser. Even Rachel did.
Yet Rachel Amber hung out with him more than you.
Frank'ın bayağı boktan biri olduğunu herkes biliyor dedi.
So, Rachel wanted Frank's stash.
Loser.
She let him take pictures, then he carries around her photo like she posed for love. Dumbass.
Şimdi oldu sanki ya. Bu sefer halledecekmişiz gibi geldi bana.
What the fuck now?
Hep küfür ediyorsun ya. Rachel's photo.
You know I saw that photo Rachel gave me.
How do you know about that?
Sen nereden biliyorsun bunu dedi.
Huh? Chloe, right?
Chloe mu söyledi?
She just told me that one of Rachel's favorite pictures was the one she did for you.
Really? Yeah, I mean, that's what I thought.
Rachel'ın en çok sevdiği resimlerin bir tanesi senin için yaptığı resimmiş dedi.
She's just a natural beauty, you know? Wait, wait, let me find it.
Fotoğraf.
Here, judge for yourself.
Evet, anahtar çıkardı. Bize benziyor. Şimdi tabii ki de içeceğini dökeceğiz. O ara anahtar kapacağız. Yalnız üstüne dökme.
I just wanted to see what would happen If I did this.
Böyle olmuyor tabi. Tamam. Şimdi nasıl alacağız? Look.
The magic keys to Frank's RV kingdom.
Nasıl alacağız ki biz? Bir yerde bir şey çıkması lazım. Böyle alamayız direkt.
I'm afraid I'll have to take your keys now, asshole.
Bu kadar basit mi lan?
You did not just do that. Give me back my keys, bitch.
Yapamazsın bunu. Benim anahtarım ver dedi.
Give me my keys now!
Baya rahat bu da ya. <laughs> Alacağım falan. Şimdi bir olay çıkarmamız lazım. Dışarıda bir olay çıkartalım.
Key brought. Now back to Chloe.
Haberi yok. Aha. Yanlışlıkla oldu bu. Yanlışlıkla yaptım ben bunu şu anda. Allah, çok enteresan. Aa, o kız bizden gizlendi.
Are you shitting me?
Hey. Hey. Merhaba demeyeceğiz mi? Alisa.
I'd love to talk, Max, but I'm drowning in puddle scum.
Konuşmak isterim ama şu an bokun içindeyim dedim. <laughs> Öyle. Evet arkadaşlar, burada bir bölüm bitirelim. Sadece anahtar almakla bu kadar uğraştık gördüğünüz gibi. Türkçe altyazı olmadığı zaman bana da birazcık sıkıntı çekiyor. Her şeyi anlayamıyorum. %60, 70 hatta bazen 80'e kadar çıkabiliyor ama bu videoda birazcık kısmen 70'lerde kaldım herhalde. O yüzden ufaktan sıkıntı yaşadım. Umarım faydalı olmuşumdur yine de ya. Yine olduğu kadar çevirmeye çalıştım. Şimdi bu videoyu da burada bitireceğiz. Biter diye düşünüyorum aslında bu bölüm ama bitmedi. Herhalde bundan sonraki bölümde bitecek gibi geliyor bana ama belki uzayabilir de bilmiyorum. Çünkü biraz uzatmış da olabilirler oyunu. Hep beraber bakıp göreceğiz yani. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her zaman gibi videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz tabii ki de abone olun. Ve bir sonraki harika videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve benimle kalın.